Bazı kitaplar okunmak için yazılmaz.
Bazıları yalnızca unutulmak için yazılır. Ve bazıları okunduğunda gerçeklik parçalanır. Mesol öncünde 500 yılı civarı. Roma'nın göbeğinde, dev sütunların gölgesinde saklı bir tapınakta bir kadın sustu. Ama suskunluğu kulakları sağır eden bir çığlık gibiydi. Adı Sibyl'di, bir kahin. Ama o sıradan bir kahin değildi. Söyledikleri kehanet değil, uyarıydı. Tanrılardan değil, tanrıların ötesinden gelen varlıklardan bahsediyordu. Sibyl, Vesta tapınağına kapatıldıktan sonra aylarca konuşmadı. Sonra bir gece gözleri kendiliğinden kanamaya başladı. Ve ertesi sabah yazmaya başladı. 7 gün boyunca durmaksızın yazdı. Parşömenleri kandil ışığında yanan eski mürekkeple doldurdu. Her kelime titreyen ellerinden döküldü. Her cümle bir çöküşün habercisi gibiydi. 9 parşömen yazdı. Her biri mühürlendi ve her biri lanetlendi. Roma Senatosu parşömenleri okuyacak 13 kişi seçti. Üçü rahip, ikisi imparator danışmanı, dördü kahin, biri suikastçı, diğeri eski bir cellattı. Ve üç tanesi kim olduğu hala bilinmeyen, sadece görenler denen kişilerdi. 13 kişi odanın içine girdi. Kapı 3 gün boyunca açılmadı. Dördüncü günün sabahı sadece bir kişi dışarı çıktı. Bir rahip. Göz bebekleri yoktu. Ve sadece tek bir şey fısıldadı. Bu kitaplar konuşuyor. O günden sonra 6 kitap yandı. Senato bunu tanrılara hakaret içeren ifrit metinleri diyerek halka açıkladı. Ama gerçekte olan şuydu. Bir kehanet. Roma'nın sonunu anlatıyordu. Ve bu gerçekleşmesin diye kitap yok edilmişti. Geriye 3 kitap kaldı. Bunlar Sibylline Books adıyla Vatikan'ın selefi olan gizli Roma arşivine taşındı. Yüzyıllar geçti. Kiliseler kuruldu, tanrılar unutuldu. Ama Sibyl'in sözleri zamanın altına kazındı. Devam etmeden önce. Sibyl'in yazdığı kehanetler hala saklanıyor olabilir mi? Ve eğer biri onları tekrar yazmaya başlarsa ne olurdu? Vesta Tapınağı'nın içindeki odada. 3 gün boyunca hiç ışık yanmadı. 13 kişi Sibyl'in yazdığı parşömenleri okumak için içeri girmişti. Kapılar mühürlenmişti. Duvarlara asılı tütsüler sönmüş. İçerisi küf, tütün ve mürekkep kokusuyla ağırlaşmıştı.
Dördüncü günün sabahı sadece biri dışarı çıkabildi. Yaşlı bir rahip. Yüzü solmuştu, elleri titriyordu ve gözlerinde hiç iris yoktu. Göz bebekleri tamamen beyazdı. Ona bir şey sorduklarında sadece whispering fısıldadı. Bu kitaplar hala yazıyor. Rahip delirmişti ama yazdıkları hala inceleniyordu. Yedinci parşömende okunması yasak bir sembol vardı. Üçgen içinde dönen bir göz. Gözün ortasında küçük bir harf ve altında Latince bir cümle. Veritas ex sanguine. Hakikat kanla doğar. Senato karar aldı. 6 kitap yakılacaktı. Sadece 3 tanesi kalacaktı. Ama bu karar alınmadan 2 gün önce kitaplardan biri çalındı. Kitabı çalan kişi bir büyücüydü. Adı Cassius'tu. Senato'nun özel danışmanlarından biriydi. Ama Cassius, Sibyl'in yazdıklarının tanrıların değil, daha kadim varlıkların sesi olduğuna inanıyordu. Kitabı alıp Roma'nın dışındaki terk edilmiş bir taş manastıra gitti. Orada 4 gün boyunca hiç çıkmadan çalıştı. 5. gün manastır alev aldı. Hiçbir yangın izi bulunamadı. Ama Cassius'un cesedi duvara kazınmış sembolün tam ortasında bulundu. Gözleri yoktu. Ellerindeki deri soyulmuştu. Ve dili koparılmıştı. Yanında sadece bir taş levha vardı. Levhanın üstünde şu yazılıydı. Sözcü susturulursa kehanet kendi yolunu çizer. Zincir kırıldığında ilk gelen göz olur. İkinci gelen zaman. Bu o zamana kadar duyulmamış bir şeydi. Kehanet kendi kendini tamamlıyordu. Yani biri onu durdurmasa bile gerçekleşecekti. Çünkü metin sadece geleceği tahmin etmiyor, geleceği oluşturuyordu. Yıllar sonra bu olayların ardından Mührü Kırılmış Bilgelik adlı gizli bir tarikat kuruldu. Amaçları Sibyl'in kehanetlerini tamamlamak değil, engellemekti. Tarikatın lideri Rufus Valerius yazdığı bir metinde şöyle diyordu. Kehanet bir yol değildir. Kehanet bir cehennemdir. Her satır insanlığı kıymık kıymık yarar. Ve Sibyl'in pısıltısı hala duvarlarda yankılanır. Kehanetin kendisi artık bir varlık gibi davranıyor. Okunmasa bile işliyor. Yazıldıkça değil, hatırlandıkça güçleniyor.
Sibyl'in 7. parşömeni diğerlerinden farklıydı. Çünkü bu kehanet bir felaketi tarif etmiyordu. Bir varlığı çağırıyordu. Ona 7. Tanrı deniyordu. Ne bir isim vardı, ne bir suret. Sadece şu betimleme. Zamanın dışında doğacak, ışığı yutacak ve tanrılara bile diz çöktürecek bir gölge. Parşömenin son satırları yakılmadan önce bir keşiş tarafından ezberlenmişti. Ama keşiş bir gün aniden konuşmayı bıraktı. Ellerini dudaklarına dikip yalnızca bir sembol çizdi.
Ardından gözleri patladı ve nefesi kendi ağzından değil, burnunun altından sızarak tükendi. O günden sonra o sembole susturucu gölge denmeye başlandı. Çünkü çizildiği her yerde sessizlik başlıyordu. Kilise zillerinin çalışmadığı, çocukların ağlamadığı, rüzgarın bile esmediği yerler. Sibyl'in metninde bu varlıktan bahsedilen bölümde şu cümle vardı. Gölge bir isimle çağrılmaz, o hatırlanarak gelir. Yani insanlar bu kehaneti ne kadar konuşursa o varlık o kadar yaklaşırdı. Milattan sonra 1210'un İtalya'nın kuzeyinde küçük bir köy, San Lurano. Köydeki herkes gece aynı kabusu görmeye başladı. Gökyüzü simsiyah, ay yok, ses yok. Ama herkesin karşısında karanlıktan örülmüş bir beden beliriyor. Bedenin yüzü yoktu ama gözleri vardı. Ve o gözler baktığı her şeyi siyaha çeviriyordu. Köylülerden biri sabah uyanınca evinin duvarına şunu kazımıştı. Ben onu gördüm. Gözleri zamanın dışına bakıyor ve konuşmuyor. Sadece bekliyor. O hafta içinde köyde 17 kişi boğularak öldü ama su yoktu. Olayı araştıran rahipler insanların boğazlarında parşömen lifleri buldu. Sanki biri onların içine kağıt sokmuştu. Yedinci Tanrı'nın bir adı yoktu ama bir niyeti vardı. Sessizlikle gelen, bilgiyle büyüyen ve hatırlandıkça güçlenen bir unutulmuşluk. Bu varlık tanrıları öldürmüyordu. Tanrılar onu hiç tanımamış gibi yapıyordu. Çünkü onun adı anıldığında tanrılar unutuluyordu. Yedinci Tanrı'nın gölgesi bir isim değil, bir bulaşma, bir fikir, bir hatırlama. Bu bölümden sonra bir şey unutma. Bazen bir varlığı çağırmak için onu anmak gerekmez. Sadece unutmamak yeterlidir. Ve eğer bu gölge hala varsa, belki de bu videoyu izlemek bile yeterli olabilir.
Yıl 1963. Vatikan, yüzyıllardır Sibyl'in kalan üç kitabını korumakta. Ancak resmi olarak bu kitapların hiçbir zaman var olmadığını söylerler. 1963'te Papa 23. Yohannes'in ölümünden 2 hafta sonra bir belge sızdı. Belgede şu not vardı. Üçüncü kitap okunmak üzere açıldı. Metin hala hareket ediyor. Parşömen yaşlanmıyor. Yazılar değişiyor. Kutsal Arşiv Dairesi bu durumu bir şeytani fenomen olarak etiketledi. Ancak gerçek daha ürkütücüydü. Kitap hala yazılıyordu. Aynı yıl Vatikan'ın en eski mahzeninde özel bir ayin düzenlendi. Bu ayine sadece 7 kişi katıldı. 2 başrahip, 3 eksorzist, bir Yahudi kabala uzmanı, bir de dinsiz kahin kadın.
Amaç, Sibyl'in parşömenlerinden sızan kelimeleri mühürlemekti. Çünkü metinlerde geçen bazı cümleler söylendiği anda fiziksel etki yaratıyordu. Bir örnek. Auram sum virum. Zamanın aynasında doğan ses benim. Bu cümle 1963'te törende okunduğunda odadaki lambalar patladı. Kadın kahin yere düştü ve şu notu yazdı. Duymadım ama içimde yankılandı. Ayin başladığında herkes sustu. Sadece Sibyl'in yazılarından oluşan metinler okundu. Ama ayin devam ettikçe tavan taşları ıslanmaya başladı. Odadaki nem oranı %90'ı aştı ve kitap kendi kendine bir sayfa çevirdi. Yeni gelen sayfada daha önce kitapta olmayan bir cümle belirdi. Siz mühürledikçe ben yazacağım. Siz yaktıkça ben çoğalacağım. Siz unuttukça ben doğacağım. Bu cümle arşiv görevlileri tarafından kırmızı mürekkeple sansürlendi. Ama bu bile bir şeyi durdurmadı. 3 gün sonra törene katılan 7 kişiden 5'i öldü. Birinin cesedi hala bulunamadı. Sadece ayinin yapıldığı odanın duvarında şu yazı vardı. Mührü kıran biz değildik. Ama mühürlemiş olanlar pişman. Geriye kalan 2 kişi. Kabala uzmanı ve dilsiz kadın kahin. Kahin bir daha konuşmadı. Ama el yazısıyla şunu bıraktı. Sibyl yalnızca kehanet etmedi. O, zamanı yönlendirdi. Ve onun ayini hala devam ediyor. Belki Vatikan bu kitapları hala saklıyor. Belki artık bu kitaplara kimse dokunmuyor. Ama sen sadece bu videoyu izleyerek bile o ayine dahil olmuş olabilirsin. Çünkü kelimeler okunur, sesler yankılanır. Ama lanet hatırlandığında uyanır.
Bugün yıl 2025 ve hala hiç kimse Sibyl'in parşömenlerinin nerede olduğunu bilmiyor. Resmi kayıtlara göre kitaplar yok edildi. Ama bazı ses kayıtlarında
kağıt sesi hala duyuluyor. Bir araştırmacı 2018 yılında Vatikan dışına sızdırılmış bir mikrofilm buldu. Filmde kırmızı renkte işaretlenmiş tek bir cümle vardı. Kehanetler okunmaz. Kehanetler yaşanır. Ve her nesil kendi kıyametini doğurur. Aynı yıl Roma'da terk edilmiş bir şapelin altında gizli bir mahzen keşfedildi. İçeride bir sandalye, bir parşömen kutusu ve duvarda siyah mürekkeple çizilmiş bir daire vardı. Dairenin merkezinde sadece bir kelime. Septimus, yani yedinci. Kutuda bir defter vardı. Kapağı keçi derisiyle kaplıydı. İçinde 77 adet Latince cümle yazılıydı. Her biri tarihlenmiş. İlk 76'sı geçmişteki olayları birebir betimliyordu. Ama sonuncusu henüz gerçekleşmemişti.
Kapı açıldığında gölge kelimeye dönecek ve izleyen herkes bir parça taşıyacak. Defteri bulan araştırmacı 3 gün sonra gözlerini kaybetti. Hiçbir tıbbi açıklama bulunamadı. Ama bir ses kaydında şu cümleleri fısıldarken duyuldu. Yedinci Tanrı beni çağırdı. Çünkü ben onu düşündüm. Günümüzde Sibyl'in lanetinin etkisi bitti sanılıyor. Ama kehanetler artık kitaplarda değil, videolarda, sözlerde, algoritmalarda. Her izleyici duyduğu kelimeyi hatırlarsa, her hatırlayan kelimeyi başkasına söylerse ve her söylenen bir yankı olursa, kehanet yeniden yazılır. Artık kitaplara gerek yok. Sen izledin, sen düşündün, sen unutmamayı seçtin. Bu hikayenin gerçekten mi yoksa sadece bir kurgu mu olduğunu merak ediyorsan, belki de soruyu yanlış soruyorsun. Çünkü eğer bu video Sibyl'in kitabının bir parçasıysa, şu an sen de onun bir satırısın. Eğer bu videoyu izledikten sonra hala sessiz kalırsan, gölge seni izlemeye devam edecek. Kapatmak istiyorsan bir iz bırak. Abone ol. Bildirimleri aç. Ve bu kelimeleri yay. Çünkü bazı lanetler sadece paylaşıldığında hafifler.